Başkan Aşkın Tören'in, yetmiş iki kırsal mahalle için başlattığı beton yol seferberliğinde, sona gelen Altınordu Belediyesi ekipleri, hava koşullarının elverişli olduğu tüm zamanları değerlendirerek hummalı bir sıcak asfalt çalışması da yürütüyor. Bir taraftan beton yollar bir taraftan da sıcak asfalt çalışmalarıyla, şehrin ulaşım ağı modern ve konforlu bir yapıya kavuşuyor. Kökenli, Teyneli, Akkese, Günören, Kayadibi mahalleleri ve bölge sakinlerine hizmet verecek grup yolu niteliğindeki güzergah için, vatandaşların on yıllardır süren sıcak asfalt özlemi Başkan Aşkın Tören'in talimatı ile son buldu. Yapılan çalışmalar ile Kökenli Mahallesi Kocagöl yolu sıcak asfalt konforuna kavuşturuldu. Kökenli Mahallesi Kocagöl sokakta bulunan hummalı bir çalışma yürüten ekipler, bin altı yüz metrelik güzergahı kısa sürede sıcak asfalt konforuyla buluşturdu. Birçok mahalle ve binlerce vatandaşa hizmet verecek yolun sıcak asfalta kavuşması vatandaşlar tarafından memnuniyetle ve sevinçle karşılandı.
Onur Çakmak, Altınordu Kökenli Mahalle Muhtarı. Bizim için çok önemli bir gün. Kökenli Mahallesi'nin yıllardan beri sorunu olan Kocagöl yolumuz Sayın Aşkın Başkanımızın talimatlarıyla bir an önce yapılması için e, harekete geçildi. Hakikaten bu yolumuz çok kötüydü. Buradan gelen geçen araçların çok sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Bize bu konuda desteğini veren, her zaman Kökenli Mahallesi'nin yanında olan Sayın Başkanımız Aşkın Tören Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu yol bir grup yoludur. Bu yol Kökenli, Teyneli, Akkese, Günören, Kayadibi'ni bağlayan bir grup yoludur. Bu yolun bir özelliği de e, Sayacabaşı'na çıkar, e, Gürgentepe, Gölköy tarafına çıkan bir yoldur. Sayın Başkanımıza, Aşkın Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Zaten Sayın Başkanımız her zaman Kökenli Mahallesi'ne desteğini vermiştir. Her zaman e, bizim yanımızda olmuştur. Bu Kökenli halkının bu yoldan dolayı Sayın Başkanımıza sonsuz teşekkürleri var.
Aşkın Tören'den memnunuz. Yolumuzu yaptı. Bizi tozdan, duman şeyden kurtardı. Fidelerimizi getirdi, ceviz fidesi getirdi, domates getirdi, salatalık getirdi. Her türlü yardımını yapıyor bize. Cenazelerimize geliyor. Hal hatırımızı soruyor. Düğünlerimize geliyor. Ne olursa geliyor yani. Bir isteğimiz olursa da veriyor, yapıyor, geri de çevirmiyor yani. Başkana da çok teşekkür ederiz. Her zaman kalbimizdedir.
Ben Kökenli Mahallesi'nden Mehmet Ali Gümüşkaya, Gaziler Derneği Başkanıyım. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Verdiği sözleri tuttuğu için bir bir böyle e, kötü durumda, atıl durumda olan yollara müdahale ettiği için sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Uzun yıllar bu şehre hizmet etmesini diliyorum.
Yolun eski hali e, berbat bir şeydi. Arabalar hep ak, e, Ön takım kırıyordu, ondan sonra e, bozuluyordu, bilmem ne oldu. Bayağı şeydi, kötüydü. Ama şimdi e, bakıyorum ki şimdi gördüm yollar yapılıyor. Çok güzel bir e, hizmet var. Aşkın Törenimize çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun, başımızdan eksik olmasın.
Yollarımız da, Aşkın Başkanımız da süper. Her şeyden önce ona sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kökenli halkı adına. Bir vatandaş olarak yapılan hizmetlerin köyümüzün güzelleşmesine ne kadar katkı oldu, verdiğini canlı olarak birebir görüyoruz. Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Aşkın fidelerimizi gönderdi. Cenaze, düğün, bayram ne olursa olsun kapı kapı hep gezdi. Allah razı olsun. Herkes bundan memnun. Yol çalışmaları çok güzel oldu. Yani altyapı da güzel oldu. Çok şahane oldu. Teşekkürler ederim Aşkın Tören'e.
Yollarımız çok güzel oldu. Aşkın Bey'e teşekkürler.
Aşkın Başkan'dan çok memnunuz yani başkanımızdan.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederim. Çalışmaları çok güzel.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Aşkın Başkan'a.
Ee, yolumuz asfaltlandı. Başkana teşekkür ediyoruz. Ee, başka köylerde görüyorduk böyle yolları ama artık bizim yolumuz da asfalt oldu. Aşkın Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun Aşkın Başkanımızdan. Tozun içindeydik kaç günden beri. Tozdaydık, toza boğulduk.
Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederiz. Çok güzel oluyor. Göze de hitap ediyor. Yolumuz da geniş.
Başkana çok teşekkür ederim. Yolumuz yaptı. Bizi tozdan kurtardı. Allah razı olsun.
Allah Aşkın Törenimizden, başkanımızdan çok çok sağ olsun, Allah razı olsun. Allah bol bol ömürler versin.
Yolumuz çok güzel oluyor. Çok güzel yolumuz, Allah razı olsun. Yani böyle ne diyeyim, tozun toprağın içindeydik, çamurun içindeydik. Ama şimdi Allah razı olsun ne kadar güzel oldu. Aşkın Başkan'a çok çok teşekkür ederim.
Aşkın Başkan'dan Allah razı olsun. Allah tüm ömür versin.
Allah razı olsun. Yollarımızı yaptı. Ömrü uzun olsun. Teşekkür ederiz.
Kurtulduk diyebilirim tozdan, çamurdan. Çok güzel oldu. Müthiş bir hizmet. Çok teşekkür ediyoruz Aşkın Başkanımıza.
Yıllardır bizim burada e, yol sorunumuz vardı. Toz, toprak, e, yürüyen insanlar dahil, yakındaki evler dahil çok sıkıntı içerisindeydik. Şükür olsun e, sonunda asfalta kavuştuk. Aşkın Bey'e çok çok teşekkür ederiz.
Bu zamana kadar beklediğimiz Kocagöl yolunun bugünkü sıcak asfalta kavuşması hepimizi sevindirdi. E, şu anda yapılmakta olan yolumuzun tabii ki insanlarımız için çok önemliydi. Altınordu Belediye Başkanımız Sayın Aşkın Tören'e çok teşekkür ederiz.
Aşkın Başkanı Allah razı olsun.